Merhabalar arkadaşlar. Sizlere bugün sol yönlü geri L parkı çapraz bir şekilde en kolay nasıl yaparız onu anlatmak istiyorum. Yerimizi belirledik. Gördüğümüz iki aracın arasında parkımızı yapacağız arkadaşlar. İlk aracımızı geçmeye başlıyoruz. Aramızda bir insan geçecek mesafe bıraktık. İkinci aracımızın arkasına doğru geliyoruz. Geçerken biz başımızı sol tarafa omuz hizası çevirip bakıyoruz arkadaşlar. İkinci aracın sadece tek farını görelim. İkinci farını bu şekilde köşeye getirelim arkadaşlar. Görmeyelim. Direksiyonumuzu sonuna kadar sola çevirelim. Bir boşluk bırakıp vitesimizi geriye alalım. Sol aynamızdan kontrolümüzü yaparak girmeye başlayalım. Aramızdaki mesafemiz gayet iyi. Sol tarafı kurtardığımıza göre sağ aynamıza bakmaya başlıyoruz. Araçlara paralel gelene kadar gidiyoruz. Paralel olduk. Duruyoruz. Direksiyonumuz tekerleklerimizi düz hale getirecek şekilde çevrildikten sonra geri gitmeye devam ediyoruz. Bizim sol aynamız solumuzdaki aracın iki kapı ortasını geçtikten sonra duruyoruz ve parkımızı bitiriyoruz arkadaşlar.